Merhaba arkadaşlar. Şu an size Osmaniye Sınav Güzergahı'nda ufak bir başlangıçta değişiklik oldu. Onu anlatacağım. Şu an bulunduğum yer 112 acil çağrı merkezine doğru giden yol burası. Sağ tarafımızda sarı boyalı olan yer Direksiyon Kafe. Buradan araçlarımız kalkış yapacaklar. Burayı bir de şöyle göstermek istiyorum. Şurada müze var arkadaşlar. Şurada Cebeli Bereket Kültür Merkezi var. İşte siz bu yoldan geldiğinizde, Fakuşağı tarafından geldiğinizde işte burada araçlarımız başlayacak. Sınav başlangıç yeri burada olacak. Buradan başlayacak arkadaşlar. Sol sinyali yakarak buradan çıkmamız önemli. Sol tarafı kontrol ediyoruz ve çıkıyoruz. Başlangıç yerine ilerlediğimizde sağ tarafımızda itfaiye var. Yol hız sınırı 50 arkadaşlar. Sol tarafımızda 112 acil çağrı merkezi. Şurada Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü var. Sol şeride geçiyoruz arkadaşlar. Sol sinyali veriyorum. Şuradan bir U dönüşü yapacağız. Karşı tarafta ana yol. Bunun ötesinde zaten yol yok arkadaşlar. Böyle hatırlayabilirsiniz. Buradan bir U dönüşü yapıyoruz. Sol sinyalini vermeyi unutmuyoruz. Buradan yol devam ediyor şimdi. Şeritleri değiştirirken sinyalleri unutmuyoruz. Şu düz çizgilerde kesinlikle şerit değiştiremeyiz. Kesik çizgilerde şerit değiştirebiliriz arkadaşlar. Sarı yanıp sönen ışık levhası da bize kontrol et ve devam et anlamında. Sağ şeride geçiyoruz. Evet. Başlangıç yerimiz de bu arada solumuzda kalmış oldu bakın. Burada liseler kampüsüne giden göbek kısmı. Yoldan böyle devam ediyoruz. Sağ tarafa yapılan hakim savcı lojmanları var. Sol tarafta halk eğitim var. Şimdi bizde iki tane güzergah var arkadaşlar. Şu an ben size birinci güzergahı anlatacağım.
İleride ışıklar var. Bu ışıklardan direkt karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Birinci güzergah direkt karşıya giden güzergah. İkinci güzergah dendiğinde de bu göbekten sola dönerek gittiğimiz güzergah arkadaşlar. Şu an biz birinci güzergaha gidiyoruz. O yüzden bu ışıkları bekleyip direkt karşıya geçeceğiz. Buradan direkt devam ediyoruz. Vali Konağı bizim sol tarafımızda kaldı. Aynı zamanda sol tarafımızda kız öğrenci yurdu var. KYK. Çok amaçlı spor salonu var. Buradaki göbekten devam ediyoruz. Biz Dereobası'na doğru giden yoldan ilerliyoruz. Sağa doğru geçelim. Sağ sinyalimizi yakarak şeritleri değiştirirken asla sinyalleri unutmuyoruz arkadaşlar. Sol tarafımızda konteyner kent var. Bu yol direkt devam ettiğimizde Dereobası köyüne gidiyor. Evet, devam ediyoruz. Burada hız sınırı 50'ye kadar çıkabiliriz. Evet, şeritleri değiştirirken sinyalleri unutmuyoruz. İleride bir ışık var arkadaşlar. Bu ışıklardan sonra direkt devam edeceğiz. Sağ tarafta bir ilkokul var. Dereobası köyü. Giriş kısmı. Bu ışıklardan direkt devam edeceğiz şimdi. Buradan direkt, direkt ilerledik.
Evet, sınavda arkadaşlar bu yol buradan itibaren 25 metre geri yaptığımız yer. Burada ortadaki şu şerit çizgilerinin arasına 25 metre aralıklarla dubalar konuluyor ve bu dubalarda herkes 25 metre düz bir şekilde geri gitmesi isteniyor. Duruşlarda sağ sinyal, kalkışlarda sol sinyalle devam ediyoruz. Buradan şimdi sol sinyalini yakıyoruz. Kontrollerimizi yaptıktan sonra, işimiz bittikten sonra soldan bir U dönüşü yapıyoruz. Buradan U dönüşü yaptıktan sonra burada da bir ani fren yaptığımız alan burası. Burada da hocaların istediğinde 30 hızıyla ani fren yapıyoruz. Şimdi biz devam ediyoruz. Evet, ışıklardan direkt devam edeceğiz. Sağ tarafta İl Göç İdaresi var. Buradan direkt devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi paralel park yaptığımız alana doğru yaklaştık. Burada sınavda herkes burada paralel park yapıyor. Sağ sinyalini vererek girip burada herkes parkını yaptıktan sonra da sol sinyalini yaparak çıkması isteniyor arkadaşlar. Bakın burada dubalardan belli zaten yerleri. Parkınızı yaptıktan sonra buradan sol sinyalini verip çıkıyorsunuz. Sol şeritten de devam edin. İleride ilk göbekten sola dönüyoruz. Sağdan gelen araçları kontrol edelim. Evet, sola doğru döndük arkadaşlar. Şimdi Fakuşan'a doğru giden yola devam ediyoruz. Şimdi sağ sinyalini veriyoruz arkadaşlar. Şu dolmuş durağı levhasının oradan sağa doğru dönüyoruz.
Döndüğümüzde bizi şurada dubalı bir alan karşılıyor. İşte burası U dönüşü yaptığımız yer. Burada U dönüşü manevrası yapıyoruz ve daha sonra sınavda yaptıktan sonra çıkıp, evet, burada U dönüşü yapıp şuradan çıkalım şimdi. Burada U1 ve U2 olmak üzere iki tane U dönüşü yaptığımız yer var. Daha sonra sağ sinyalini veriyoruz. Buradan devam ediyoruz. Evet, burada yolu her iki tarafı da kontrol ederek yola çıkıyoruz. Eğer burada kontrol etmeden çıkarsak arkadaşlar kalırız. Çünkü kontrolsüz çıkamayız. Tehlikeli de olabilir. Bu yolda da hız sınırımız 50. Yolun sonuna kadar devam ediyoruz. Sağ tarafta TOKİ var. Bu yol halen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, buradan sağ sinyali veriyoruz. Sağa doğru döneceğiz. Yaya geçitlerine dikkat edelim. Evet, şimdi sağ sinyalini verelim arkadaşlar. Burası da bizim rampa duruş kalkış yaptığımız yer. Sağ sinyalini veriyoruz. Şöyle sağ tarafta müsait olan bir yerde duruyoruz. Daha sonra da sol sinyalini verip burada rampa duruş kalkışımızı yaptıktan sonra çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Bunların detaylarını zaten benim YouTube sayfamda hepsini tek tek izleyebilirsiniz. Yoldan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sağ sinyalini veriyoruz. Burada yurt var yine. Karşımızda üniversite. Buradan artık bu aşağı doğru devam ediyor. Bu okulun yolunun duvarını takip ediyoruz.
Sol tarafımızda üniversitenin duvarı var. Okulun yolunu böyle takip ediyoruz. Burada sinyale gerek yok. Tek bir yol çünkü arkadaşlar. Ama ileride sinyale gerek var. Çünkü iki tane yol var ve biz sola döneceğiz arkadaşlar. Bakın. Yol kontrollü bir şekilde geçiyoruz. Hep okulun duvarını takip ettik. Devam. Evet, Fakuşağı Camisi sağımızda kalacak şekilde ilerleyeceğiz. Sol tarafımızda da Korkut Ata Üniversitesi'nin giriş kapısı var. Biz direkt devam ediyoruz. Burada da hız sınırımız 50 arkadaşlar. İlk ışıklardan sola döneceğiz şimdi. O yüzden mesafe yaklaştığımızda arkamızı kontrol edelim. Sol sinyalimizi verip sola geçelim. Işıklardan sola doğru döneceğiz. Burada dönerken arkadaşlar bir burada ışık, bir ortada ışık, bir de dönünce ışık var. O ışıklara lütfen dikkat edin. Önümüzdeki araç kalkamadığı için biz de mecburen beklemek zorunda kaldık. Işığa yakalandık. Kör. Sınavda genelde bu ışık ama ortadaki ışığı kimse fark etmiyor ve direkt dönmeye çalışıyor ama ortada eğer ki ışık sarı ya da kırmızı yanıyorsa lütfen duralım arkadaşlar.
Şimdi evet, devam ediyoruz. Sağ tarafımızda erkek yurdu var. KYK. Arkadaşlar burada da L1 Park dediğimiz park var. Sınavda burada L1 Parkı burada yapıyoruz. Sağ tarafımızda halk eğitim. Burada L2 Park var arkadaşlar. Burada da parkımızı yapıp çıkıyoruz. Burada da L3 Park var. 3 tane L Park var ama sadece bir tanesini yapıyoruz biz. Eğitimlerde öğreniyoruz ama sınavda sadece bir tanesini yapıyoruz. Devam ediyoruz. Sağ taraf liseler kampüsüne giden yol. Arkadaşlar burayı geçiyoruz. Evet, direkt gidiyoruz. Şimdi sağ sinyalini verdik ve başladığımız noktada tekrar bitiriyoruz arkadaşlar. Sağ sinyalini verip öylesi park etmek önemli. Hepinize sınavda başarılar dilerim.